Mesela hocam, şimdi insanlar belki şöyle bir sual sorabilir izlerken. Yahu hani biz Batı'yı evet etkilemişiz zamanında. Biz bunlardan niye bahsediyoruz? Yani bizim için Batı'yı etkilemek niye bir değer veya biz ecdadımıza Batı'yı etkileyebildiği kadar mı değer vereceğiz? Ya da Batı'nın tasvibinden geçebildiği kadar mı değerli bizim mazimiz? Yani onları etkileyebilmiş olduğumuz için mi değerlidir? Evet. Çünkü maalesef bir adamdan bahsedilir ya da bir yazardan. İbn Rüşd işte Batı'da şu kadar takipçisi var. İşte yazdığı kitap şu kadar, işte hatta ona komantatör denmiş, Şarih-i Azam denmiş, İbn Aristo'yu en iyi o şerh ediyor vesaire vesaire. Ya şimdi İbn Haldun, İbn Rüşd vesaire Batı tarafından okunup takip edilmeseydi daha mı az değerli olacaktı?
Ya bunu Resulullah Efendimiz için bile diyen muhafazakarlar vardır Cumhuriyet döneminde.
Evet.
İşte Resulullah Efendimizle ilgili Bismarck'ın sözü. Ulan Bismarck kim ya?
Ya.
Rezil rüsva adam. Yani haşa ve kella.
Amenna.
Resulullah Efendimiz o tasdik edecek. O olmasa haşa. Yani bu gerçekten işte cinnet <laughs> diyoruz ya. Yani iki, iki kuruş aklı olan adam bundan kaçar. Şimdi senin bu sorun tabii çok güzel bir soru. Bu çukur da önemli bir çukur bizim için. Yani işte efendim batıdan geçen mesela ayetler. Efendim modern bilim Kur'an'ı tasdik ediyor. Şart mıdır? Etmese ne olacak? Etmediği bir sürü şey var. Arkadaş, Allahu Teala'nın kafirin tasdikine ihtiyacım var. Kur'an'ın <laughs> kafirin tasdikine ihtiyacım var. Ne saçmalıyorsun sen ya? İnancın zaten tasdiki inanç ile olur. Bu çok basit bir şeydir. Dinin gerekçesi yine dindir. Dini başka bir şeyle gerekçelendiremezsin. O yüzden adı dindir zaten. İnanç inandığın için inançtır. Yani onu illa bir efendim fizik deneyiyle uçan kaçan bir arkadaşın ayetlerin buna ihtiyacı yok. Anlatabiliyor muyum? Hak ayan beyandır. Açıktır yani. Ee, şimdi dolayısıyla o konuda bir fıkra var. Onu anlatayım istersen son olarak.
Tabii hocam, tabii buyurun.
Şimdi bizim halimizi güzel anlatıyor. Biliyorsun adam birisi tımarhanede tedavi görüyor. Çünkü kendini darı sanıyormuş. Yani buğday tanesi sanıyor. O yüzden nerede tavuk falan görse, kuş görse kaçıyor adam, kendini hemen içeriye kapatıyor falan. Neyse doktor bunu tedavi etmiş etmiş. En son e, tedavi bitmiş. Taburcu edecek. Deliye diyor ki oğlum diyor darı değilsin. Anlaştık değil mi diyor. Tabii tabii doktor, darı değilim. Yemin et lan diyor. Vallahi değilim. Tamam. Taburcu diyor. Çık. Abi deli gidiyor. Yarım saat sonra kanter içinde koşa koşa geri geliyor tımarhaneye. Doktorun odasına giriyor. Oğlum diyor ne oldu? Niye geldin diyor. Taburcu ettik seni diyor. Ya diyor tavuk gördüm diyor. Kaçtım geldim diyor. Oğlum diyor darı değilim demedin mi sen? Sen darı değilsin ki niye kaçıyorsun? Diyor ki darı olmadığımı ben biliyorum ama tavuk da biliyor mu diyor.
Şimdi Müslümanların Batı takıntısı var abi. Bak, Batı meselesi bile yok. Batı takıntısı var. Sen kendini hayatın boyunca bir insanı geçmek, bir insanı yenmek, bir insanın yaptığını takip etmek, onu eleştirmek, onu takip etmek, ona hayran olmak, ona düşman olmak üzerine kurarsan ona takıntı deniliyor, obsesyon. Yani Müslümanlar iki asırdan beri bir takıntıları var. Bu takıntı kendileri olmalarını engelliyor.
Evet.
Mesela İslamcısı hayatını tenkitle geçiyor. Batı onu dedi, Allah belanızı versin. Halbuki bütün okuma listeleri batılı kafirlerin okumalarıyla dolu. Yani en, en İslamcı abimiz. İsmini vermeyeyim. Böyle muhtelif var yani. Kınamak için söylemiyorum. Ama yani ne kadar takıntılı olduğumuzu iyi niyetli insanlar bile buna düşebiliyor. Yani ben kafirleri okuya okuya Müslümanlığın kıymetini anlayacağım. Öyle mi? Yo, çağını anlasın. Çağındaki tehditleri algılasın. E sonra tehditleri algıladık. İnşaya geçemiyoruz ki. İfnadan inşaya geçemedik. Eleştiriden inşaya geçemiyoruz. Bak herkes orada kala kalıyor. Bu sefer alternatif ne oluyor? Kemalistlerin yaptığı gibi oluyor. Ha, demek ki Batılıların yaptığını yapmak lazım. Çünkü başka bir alternatif yok. Geliştiremedik. Bilimde de böyle, kilimde de böyle, sanatta da böyle, siyasette, ticarette böyle.
Hocam bunun temelinde de aslında <clears throat> suni bir dikotomi yatıyor. Hatta suni dikotomiler yatıyor. Şimdi Doğu ve Batı diye iki tane bir ayrım yapılıyor. Ve bu ayrımı biz kabul ettik. Çok da hani benimsedik maalesef.
Evet, aynen maalesef.
İşte ve bu ayrımı da besleyen bazı maddeler var. İşte siz de bahsediyorsunuz konuşmalarında. İşte Doğu nedir? İşte geri. Batı nedir? İleri. Doğu nedir? Duygusal. Batı nedir? Rasyonel, akılcı. Doğu nedir? Şifai sözlü kültür. Batı nedir? İşte yazıcı, yazılı kültür.
Yazılı kültür.
İşte Doğu kulağa hitap eder, Batı işte göze hitap eder. Bakın o yüzden işte onlarda mimari vardır. Bizde yok.
Aynen öyle.
<laughs> On, işte bizde ne vardır? Bizde işte musiki vardır. Şimdi bu kalıpları, şablonları da biz alıyoruz, kullanıyoruz.
Aynen öyle.
Hani bu da aslında Batı'ya dair o yüklediğimiz manaları, anlamları besliyor bu dikotomiler.
Yani iyice azdırıyor hastalığı. O takıntı hastalığının bunlar hep yansımalarıdır, belirtileri, emareleridir. Yani bunlardan kaçınmak lazım. Abiciğim batı batıdır, doğudur. Ben, beni ilgilendirmez. Ben nerede olursam olsun Allah'ın adamıyım. Ben Allah'la bağlıyım. Allah benden ne istiyorsa ben onu yaparım. Bu, bundan herhangi bir şeyim yok. Bürokratsam da Müslüman bürokratım. Allah'ın kuluyum. Efendim bakkalsam da Allah'ın kuluyum. Benim vazifem değişmiyor ki. Hangi devirde yaşarsam yaşayayım, hangi yerde yaşarsam yaşayayım, hangi kavimden, hangi ülkede yaşarsam yaşayayım. Şimdi bir kere bu suni şeylerden iki asırlık bu toz topraktan bir kurtulmak lazım. İki, Batı'nın senin üzerine giydirdiği etiketleri kesinlikle kabul etmemek gerekir. Mesela Osmanlılardaki asıl yenilme onların kavramlarını kendi kavramları yerlerine ikame etmesidir. Asıl yenilgi kavramlarda olmuştur. Sen Elmalı'da Ta Ahmet Cevdet Paşa'da bile Tariki Terakki diyorsa ne demek ya? Tariki Terakki. Allah Allah. İlerleme yolu. Ahmet Cevdet Paşa diyor. Bu adam hayırlı bir adam. Yani öyle herhangi bir insan değil. Çok kıymetli bir adam. Ama Mustafa Reşit Paşa'nın, Ali Paşa'nın, bütün o satılık arkadaşların alkışlayıcısı aynı zamanda. Şimdi o dönemi ama anlamak lazım. Ben bunu kınamak için söylemiyorum. En iyi insanlar bile dillerinde bir yerde terakki kelimesi geçince Frankler gibi. Adamlar Allah için bak Allah'ın ilim emrini adamlar yapıyor. Biz yapamıyoruz. Ne alakası var ya? Veya işte Ziya Paşa gibi, hiç sevmem.
İşte şey var.
Kendisi ahlaksızdır zaten. Hayatında da beş para etmez bir adam. Neyse Ziya Paşa gibi işte gezdim değil mi? Beldeyi.
Diyar-ı küfrü gezdim, saraylar, kâşhaneler gördüm, dolaştım mülkü İslam'ı, aman viraneler gördüm, nice mirar.
Harabeler gördüm veya viraneler gördüm. Şimdi orada güya Müslümanların perişanlığını anlatıyor. Halbuki o adamın anlattığı şey büyük bir aşağılık kompleksi. O kaşhaneler neyle yapıldı sevgili Ziya Paşa? Senin dünyadan haberin var mı? Batı'nın ne halt karıştırdığından haberin var mı o dönemde? Bunları bilimde ilerledikleri için mi o şatoları, sarayları yaptırdılar? O neyin parasıyla yapılıyor? Buharlı gemiyi buldukları için mi yaptılar onu? Ulan sömürge yaptıkları için. İnsanları deri rengine göre insan yerine bile koymadıkları hala. İçin yaptın. Buna niye gözün görmüyor? Efendim bir tek Müslüman kelime-i şehadet söyleseler Müslüman olur. Sanki kelime-i şehadet bir aksesuar. Olsa da oluyor, olmasa da sorun yok. Haşa. Yani bakın Allah'la irtibatları ne kadar kopuk. Allah yok. Yani düşüncelerinde yok, algılarında yok, görüşlerinde yok. Gözlemlerinde yok. O yüzden diyorum kulluk, bu işin adı medeniyet de değildir. Mümin mümindir kardeşim. Medeniyet de deme, beni o başkası der demez. Beni ilgilendirmiyor ne dedi. Ben neyim? Ben ilişkimi Allah'a göre kurarım. Ben Allah'la olan işime göre kullarla iş tutarım. Allah diyor ki şunu yap, bunu yap, ona göre yaparım. Ve bunu da muhabbetle yaparım. Bunu da öyle hani küt kafa gibi değil. <laughs> Yani o da çok bizde de. Yani Allah'ı seviyorum, o yüzden sayıyorum. Allah'ı sayıyorum, o yüzden seviyorum. E, kulları seviyorum çünkü Allah'ı seviyorum. Yaradanına kurban diyorsun bak. Yani ne güzel. E demek ki sen insan ol önce. Sen bir kere kendin insan olmaya çalış. Ondan sonra inan aynen Resulullah Efendimizin hiçbir aracı olmamasına, hiçbir serveti, hiçbir kuvveti, hiçbir devleti olmamasına rağmen veda hutbesinde yirmi üç sene içinde en az yüz bin, değil mi? En az. Rivayetler muhtelif. En az yüz bin mümin bir yerde toplanabiliyor. Bunlar toplanabilenler. Onun, onun haricinde Müslüman daha çok. yüz bin, yirmi üç senede bir şahıs ve dâlen fehedâ. Tek başına. Tek başına bizzat. Ee, nasıl oluyor abi? Twitter yok. Sosyal medya yok. Parti teşkilatı yok. Çakarlı araba yok. Nasıl oluyor?
Oluyor muymuş? Ha, oluyormuş. Sen mümin değil misin? Bilmiyor musun böyle oldu? Ha, biliyorum. Ama o peygamber. Allah peygamber niye peygamber oldu? Sana bir şey göstermek için oldu. Sen bir adam ol. Bir Allah'a yaslan, bir Allah'ın adamı ol önce. Sonra bak bakalım alem sana nasıl açılıyor? O Allah'ın ayetlerinden ne gibi teorik fizik şeyler çıkıyor? Yani sen bunu hiç düşünmedin ki. Sen o kapıları öyle görmüyorsun ki. O yüzden açmıyorsun ki. Onu kapı görmüyorsun. Allah'ın kapıları sonsuzdur. Dolayısıyla müminin bir kere bu özgürlüğünü ve özgünlüğünü muhafaza etmesi lazım. Onu da Allah ile etmesi lazım. Bizi biz yapan şey Allah'ın kulu olmamızdır. Türk olmamız, efendim Osmanlı coğrafyasında yaşıyor olmamız değil yani. Ha onun artıları var. Tabii ki onun da bize gelen bir imkanlar repertuarı var. Ben Osmanlı'yı öyle anladım. Bir imkanlar repertuarıdır. Niye? Denenmiş şeyler var, tutmuş şeyler var, güzel yapılmış çok şey var. Yolları mustakim, yol mustakim. Yolda yanlış yapılmış fakat yol mustakim. Sen ondan birçok şey alırsın. Ha bugünkü dünyadan bakarsın, olumlu olumsuz şeylerden de bir şey alırsın. Kul olarak kendi kabında onları e, harmanlarsın. Bugünün işini yaparsın. O yüzden inşallah bugünün işini yapalım. Mahşer günü yüzümüz kara çıkmasın.
İnşallah hocam.